Yaklaşık 2 saattir buradayız. Hiçbir ek sefer yok. Normal feribot seferleri şeklinde devam ediyor. Bunun sonu gözükmüyor gördüğünüz gibi.
Ben daha yeni geldim, yarım saat. 2 saatte bir geliyor. Biz alışkınız, 40 senedir gidip geliyoruz yani. Marmara'nın en temiz yeri. Marmara Adası, Avşa Adası. Herkesi bekleriz.
Avşa'ya yolculuk yapacağız. Geldik saat 10'da buraya geldik işte. 12.30'da gemi olduğunu söylediler. Bekliyoruz. Aslında normalde ek sefer yapmaları lazım. 11.30'da gemi vardı. 12.30'da diyorlar. Rezillik yani. Yazdığımız var, gidemiyoruz.